Merhaba arkadaşlar, ben kariyervideo.com'dan Recep Emre Selli. Bugün sizlerle bu akşam CSS'te bir önceki dersimizde görmüş olduğumuz dikey menülerin tam tersi olan yatay menüleri yapacağız. Yani şu örneğimizi. Hemen ben HTML kodlamaya geçiyorum. Menü diyorum. Hemen bunun yine aynı şekilde birkaç örneğini alalım. Hakkımızda ve ürünler şeklinde olsun. Altta da kapattım. Bunu kaydettim arkadaşlar. Yeni bir CSS dosyası açıyorum. Menü 3 diyorum bunun adına. OK dedim. Önce index 3'ü kaydettim ve daha sonra burada arkadaşlar aslında bu kodlamamız, yani bu dersimiz bir önceki dersimizdeki kodlamalarla aynı hemen hemen. Sadece birkaç yerde farklılıklar var. Şimdi bu farklara bakacağız. Onun için bunu neden hatırlattım, yani bir önceki dersimizde aynı olduğunu. Bir önceki dersimizde işlemiş olduğumuz kodları tekrar tekrar sizlere anlatmayacağım, anlamlarını söylemeyeceğim. Onu bir önceki dersimizde işleyerek görebilirsiniz. Ul menü diyorum. Text decoration none dedim. Hemen index nokta 3 çalıştırdım. Görmüş olduğunuz gibi gene dikey oldu. Bunu bir dakika, şu şekil aşağıya ayarlarını yapalım. Evet. Şimdi aşağıda ul da menü li şeklinde açıyorum. Display inline yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi noktalar gitti ve yatay olmasına rağmen, dikey olmasına rağmen şu an yatay bir şekil aldı. Hemen Ul menü A, yani linkler üzerine gelindiğinde text decoration none, alt çizgileri kaybediyoruz. Kaydettim. Alt çizgilerimiz gitti görmüş olduğunuz gibi. İçeriye de aynı şekilde aralarında biraz boşluk bırakalım linkler arasında. Görmüş olduğunuz gibi biraz sağa doğru kaydı ve aralarında biraz boşluk oluştu. Şimdi bunların color özelliğine yazıların renkleri değişmiş oldu. Back color özelliğine de şöyle bir renk atadım. Tekrar çalıştırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi belirdi. Gene aynı şekilde yapacağımız işlem burada. Ul nokta menü li a hover içeriye back color özelliğine rengimizi atamak oluyor üzere. Görmüş olduğunuz gibi hangi linkin üzerine gelirsek burada atamış olduğumuz linki almış olduğu ve şurada display inline yapmamız sayesinde yan, yani yatay bir şekil aldı menümüz. Bu dersimiz bu kadar. Ben kariyervideo.com'dan Recep Emre Selli. Herkese iyi günler.